Başına bir şey gelmemiştir inşallah. İrfan tetikte şimdi. Iska, Ahu iyi mi?
İyi işte, nasıl olsun?
Sen benim yerime.
Dedim. Gerginlikten dedim. Çıktık biraz konuştuk, hava aldık. İyi yani. Sen asıl şeyi düşün. Gülsen'i.
Bir sen lan bir sen.
Evet.
Vakit bulsam düşüneceğim de. Nerede kaldı bu, iyice meraklandım ha. Tamam Aile, sağ ol. Yarın sabah Bodrum'dan 3 otobüs geliyor. Farklı terminallere. 6 gibi 3'e bölünüp gideceğiz.
Hangimiz bulursak takip mi edeceğiz?
Aynen. Göçmenlerin kapatıldığı depoyu bulan anında arayacak polisi, ihbar edecek.
İrfan da yakalar belki polis. He? Olamaz mı yani? Belki o da aynı mekandadır. <laughs> Tamam. Vay be.
Dur lan, umutlanma hemen. Hayatta gelmez İrfan oraya. Peşinde iz bırakacak bir adam değil. Temiz iş yapıyor çakal.
Olsun. Ama şimdi o Ömer de onun tepesinde ya. O hiçbir şeyi rahat rahat yapamayacak en azından.
Parasız kalacak, güçten düşecek.
Allah'ım sana şükür ya Rabbim ya. Şerif. İyi ki babam var ha. Baban olmasa yemin ediyorum İrfan üstüne biz gidemezdik ha.
Hey be! Babam arkamda, dostlarım yanımda. İrfan topun ağzında. Daha ne isterim lan?
Gözü kara bir adamı bir korkağa çevirebilir vicdanın fazlası. Ama yokluğu en kötüsü. Yokluğunda bir insanı bir canavara dönüştürür vicdan. Dört küçük kalbi alır avuçlarına. Sıkar, bitirir, mahveder.
Babamın korkusuna sıkıya alacak İrfan işleri şimdi. Dikkatli olalım.
Tamam aga anladık. Sabahın köründe gideceğiz terminale.
Ben gideyim. Siz şey yapın. Bir sene gideceğim zaten. Hadi Iska.
Ne oldu, ne diyeceğim? Niye çağırdın beni? Bilal söylesene, ne oldu, ne diyeceğim?
Ben Sibel'e gittim bugün. Bu İrfan için işte. Ya bir şey öğrenmem lazımdı.
Ne var bunda? Geçen gün de gitmiştin.
Öptü beni.
Öptü derken?
Ha. Dudağımdan. Yani ben bir anda kaçamadım. Kızdın mı? Özür dilerim. Allah özür dilerim. Bir daha da öperse ağzına vuracağım yeminle.
Yok, kızmadım da ne bileyim bir şey oldu. Senin benden başka kimse yapabileceğini düşünmemiştim. Bir şey hissettin mi?
Kafayı mı yedin sen ya? Ne hissetmesi? Aa benim derdim başımdan aşmış dediğin şeye bak. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim yeminle çok özür. Allah belamı versin bir daha yaparsam.
Ya tamam Bilal ama özür diledin ya. Bir şey yapmamışsın ki ne özür diliyorsun? Şüpheleneceğim bak ha. Ama vicdan yaptım böyle. Sibel mi?
Yok.